Hoş geldiniz. Reuters'i biliyorsunuz. Ciddiyeti ve doğru haberciliğiyle bilinen, tanınan uluslararası haber ajansıdır. İşte o Reuters dört ayrı kaynağına dayandırdığı haberinde şunu söylemiştir. Tayyip Erdoğan ülkenin eriyen döviz rezervinden bilgisi olmamış. Reuters'in bu haberini kuşkulu bulanlar için gelin hep beraber sorgulama yapalım. Haber yalan ise Tayyip Erdoğan damadını apar topar niye görevden aldı ve üç ay sustu? Neden Berat Albayrak'ın izlediği politikanın tam zıddının, yani yüksek faizin önünü açtı? Niye damat ekibinin görevden alınmasına olur verdi? Evet, ekonominin patronu benim ben diyen Tayyip Erdoğan'ın verdiği bu görüntüler, söyleyin nasıl izah edilmeli? Ekonominin patronu sensin ama Reuters gibi bütün dünya piyasalarının itimat ettiği, yakından takip ettiği bir haber ajansı senin Türkiye Cumhuriyeti Devleti Merkez Bankası rezervinden bile habersiz olduğunu tanıklarla açıklıyor. Söyleyin, böyle yönetilen bir ülke ekonomisine hiç güven olabilir mi? Olmadığı ortadadır. Türkiye bugün Arjantin'den bile kötü görünüyor ve Venezuela ile bir anılıyor. Bakın Tayyip Erdoğan aynı konuda son iki günde bile yine farklı şeyler söylüyor. Önce yüz yirmi sekiz milyar dolar olayını yalanlayıp Merkez Bankası'nın kasasında doksan beş milyar dolar var diyor. Ertesi gün ise geri adım atıp yüz yirmi sekiz milyar doları kurları kontrol etmek için harcadık ifadesini kullanıyor. Yani bir dediği diğerini tutmuyor. yüz doksan beş milyar dolar var derken swapları dikkate almıyor ki Merkez Bankası'nın sitesine baksaydı aslında her şeyi oradan görebilecekti. Zira o sitede hala onlarca milyar dolar açık olduğunu, yani eksilerde bulunduğumuzu gösteren rakamlar var. Hadi Tayyip Erdoğan kendi ifadesiyle ekonomist olmasına rağmen bütün bunları izleyemiyor ve bilemiyor. Peki ya danışmanları ne iş yapar onlar? Niye uyarmazlar ve bu şekilde koskoca Cumhurbaşkanı'nın itibarına zarar verirler? Sevgili seyircilerim, tam bu noktada tanık olduğum benzer bir anıyı aktarmak istiyorum.
bin dokuz yüz doksanlı yılların ikinci yarısıydı. İhlas Holding patronu Enver Ören, İhlas Finans Kurumu'nu kurup Allah, Kur'an, din, iman diyerek inançlı kesimlerden bir buçuk milyar dolar mevduat toplamıştı ki bu mevduat toplama sonrasında bütün ülkede önemli iş adamlarından biri olarak görüldü. Öyle ki gazeteci Mehmet Barlas bile onunla mini bir röportaj yaparak Sayın Ören, bu büyük başarınızın sırrı nedir sorusunu sormuştu. Enver Ören o soruya başarım benim her dediğime evet diyen ve hiç iş bilmeyenlerle çalışmaktan ibarettir cevabını vermişti. Mehmet Barlas verilen bu cevabı o dönem aynen köşesine taşımıştı. Sonrası malum değerli seyircilerim, Enver Ören'in bu açıklamasından çok değil iki yıl sonra İhlas Holding, İhlas Finans battı ve o kuruma para yatıran on binlerce inançlı garibanın yedi yüz elli milyon doları adeta buharlaştı. Ki bugün itibariyle o para hala batık, yani geriye ödenmedi. Enver Ören'in zora girdiği süreçte bendeniz onun medya grubunun Ankara temsilcisiydim ve kendisine şu soruyu yönelttim. Batmak üzere olduğunuzu nasıl göremediniz Enver Bey? Ören'in cevabı aynen şöyleydi. Finansa bakan arkadaşlar üzülmeyeyim diye bana borcu ve kötü haberleri hiç bildirmiyorlardı. Değerli seyircilerim, şaka yapıyor filan değilim. Bu sözleri büyük bir ciddiyetle ifade etmişti. Şimdi düşünüyorum da bu düstur yoksa İslamcı kesimlerin tamamında mı geçerlidir? Düşünebiliyor musunuz? Enver Ören hem cemaat önderi hem holding patronu ama borcu ondan saklanıyor. Teşbihte hata olmasın, Tayyip Erdoğan da Türkiye'nin Cumhurbaşkanı ama Merkez Bankası'ndaki rezervden habersiz. Hayır, bu durum asla yetki dağıtımı ile alakalı değil. Tam tersine İslamcı anlayışta, İslamcı cemaatlerde değil böylesi hayati konular, en küçük meselelerde bile şeyhe, imama, emire ya da seçilene sorulup onlardan onay alınır. Yani yüzde yüz bir biat söz konusudur. Tekrar konuya dönersek, Tayyip Erdoğan'ın Berat Albayrak noktasındaki zıkzakları ile Berat Albayrak'ın tepkisini hatırlama bağlamında şunları aktarmak zorundayım. At izi it izine karıştı. Allah sonumuzu hayır eylesin. Kim dedi bunu? Berat Albayrak. Ne zaman dedi? İstifa açıklamasında. Sorarım, yok mudur bunun bir anlamı? At ve it izinin karışmasından nedir kast edilen? Berat Albayrak'ın bugünlerde affedilmesi olayının tehdit kokan bu mesajı ile acaba alakası olabilir mi? Değerli seyircilerim, bir başka şey, bir bakan ve üstelik damat Tayyip Erdoğan gibi lider olan, hükümran olan, baskın olan bir karakterden habersiz olarak yüz yirmi sekiz milyar dolarlık rezervi hiç sıfırlayabilir mi? Bakın hafızam beni yine rahat bırakmıyor. on yedi yirmi dört Aralık operasyonları sonrasında bakanlıktan alınan Erdoğan Bayraktar'ın N T V televizyonundaki şu sözleri hala kulaklarımdadır. Ben kendiliğimden hiçbir şey yapmadım. Bana ne emredildiyse onu yaptım. Sorumlu olanlar da onlardır. Pardon, yoksa damat Berat Albayrak da istifa mesajındaki isyanında bunları mı kastediyordu acaba? Değerli seyircilerim, sonuç olarak kurumlaşma olmayıp tek kişi idaresi olunca böylesi sorular akla ve gündeme gelebiliyor. Gelelim H D P eş başkanı olan Pervin Buldan'ın yaptığı açıklamalara. Malum Tayyip Erdoğan'ın bu aralar gündeminde sürekli olarak P K K ile H D P başlıkları var. Adeta her şeyin üstünü o başlıklarla örtüyor ve pek çok ismi P K K'lı olarak itham ediyor. İyi de Pervin Buldan tekrar hatırlattı. Onları arabulucu heyet olarak Kandil'e bugün ülkeyi yönetenler göndermedi mi? H D P'lileri İmralı'daki cezaevinde Apo ile buluşturan ben miyim, siz misiniz değerli seyircilerim? Dolmabahçe'deki teslimiyet ya da mutabakat zirvesi ve atılan imzalar Tayyip Erdoğan'a rağmen olması mümkün müdür? Pervin Buldan diyor ki Dolmabahçe'de kimin nereye oturacağına bile Tayyip Erdoğan kararı vermişti. Diyelim H D P eş başkanı Buldan doğru söylemiyor, yalan söylüyor. Peki valilere ve Türk Silahlı Kuvvetlerine P K K'ya operasyon yapmayın emrini veren Tayyip Erdoğan değil midir ki bunu televizyonda bizzat kendisi itiraf etmiştir. Değerli seyircilerim, işte o göz yummalar ve omuza almalar sebebiyle P K K bugünkü konuma erişmiştir. Evet, P K K'yı büyüten ve uluslararası arenalarda siyasi figür haline getiren A K P iktidarlarıdır. Güneydoğu'daki il ve ilçelere hendekler kazılır, isyana hazırlık yapılırken A K P iktidarı söyleyin seyretmedi mi? Peki ama sonrasında, yani hendeklerin temizlenmesi için verilen o şehitlerimizin sorumlusu, cevap arıyorum bu durumda kimdir? Tablo aynen böyleyken A K P'nin bu aralar P K K karşıtlığı yapması bana vallahi de billahi de hiç samimi ve inandırıcı gelmiyor. Yarın Amerika Birleşik Devletleri ve Avrupa Birliği bastırırsa tersi olur. Yani P K K ile yine açılım diye kol kola girerler diye kuşkuluyum. Zira bugün ülkeyi yönetenlerin, yani A K P'nin tek ölçüsü iktidarda kalmak, koltuğunu muhafaza etmektir. Pervin Buldan A K P tarafından kendilerine verilen sözlerden bahsederek zamanı geldiğinde bir bir açıklayacağız dedi. Ankara'daki kulis fısıltılarına göre H D P heyeti A K P'nin ricasıyla Kandil ile İmralı arasında mekik dokurken, elçi olurken güya onlara şu sözler verilmiş. bir. Kürtçe diliyle eğitim hakkı. iki. Devlet adının değiştirilmesi. üç. Valilerin halk tarafından seçilmesi ve topyekün yerinden yönetime geçilmesi. dört. Bu şekilde adım adım özerkliğe geçişin zeminlerinin yaratılması. Sevgili seyircilerim, kuşkusuz bunlar soyut iddialardır ve P K K gibi bir terör örgütünün Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndeki uzantılarının bu konudaki fısıltılarıdır. Dolayısıyla bu iddialar elbette kuşku ile karşılanmalıdır. Ancak A K P'nin yakın geçmişte yaptıkları, yani P K K ile kol kola girmesi bütün bu iddialara acaba mı dedirtmektedir. Bizi izlemeye devam edin.